Mesela burası Uzungöl, Sümela Manastırı, Sera Gölü, Çalköy Mağarası. Hani bunların hepsi İngiltere'de olsa hayran hayran bakarız. Böyle anlat anlata bitiremeyiz. Ama sanki elimizin altında ya, değerini bilmiyoruz.
Kim bilmiyor? Vallahi ben biliyorum bak. Geldim buraya, iştahım açıldı ya. Burası inanılmaz bir yer ya.
Ya bir de o kadar yol nasıl gelinir diyordun. Ne oldu?
Senin bundan sonra benden çekeceğin var. Ne yeni evli derim, ne Temel derim. Her hafta çeker kolundan getiririm vallahi, görürsün gününü.
Sen yeter ki iste. Ben her hafta gelirim. Ben burayı çok seviyorum zaten.
Sevilmeyecek gibi mi ya?
Hı, ne diyeceğim? Turgay'la ne yaptınız? Konuştunuz mu?
Hı hı. Konuştuk.
Ne düşünüyorsun peki?
Ne düşüneyim? Yani çok eğlenceli bir çocuk. Gördün o akşam <laughs> yaptıklarını.
Ben özellikle şiirine bayıldım.
Oyna, tik oyna. Ha bu Turgay kurban olsun sana. <laughs> Deli ya. Ama yani benim ayaklarımı yerden kesecek, beni taşıyabilecek biri lazım bana.
İstersen bir taksi çağırayım ben sana.
Çok komiksin. <laughs> Hay Allah'ım ya. Yani boş değilim sonuçta ama... Yani duygularım tam net değil.
İyi bakalım.
Ee kadam nasıl gidiyor Filiz'le aran? Asmalara su yürüdü mü?
Aramız bayağı iyi Temel. La bana bayağı gülüyor ha. Geçen gün maç seyrederken la bir sarıldık. Meğer ne kadar hasretmişim.
İyidir iyi.
Aşkım.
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 Aşkım. <laughs>
Ay o kadar mutluyum ki.
İkili averajda ben daha çok mutluyum Zuhal. Çünkü bir rüyada gibiyim.
Rüyada değiliz. Gün batımına baksana ne kadar güzel.
Ben sağa baktığımda dünyanın bütün güzelliklerini zaten görüyorum. Güneşi görüyorum, ayı görüyorum, ilkbahar, sonbahar. Dünyanın bütün güzelliklerini sende görüyorum zaten Zuhal. Üşüdün mü?
Aşkın içimi o kadar ısıtıyor ki.
Oy.
<laughs> Üşümem imkansız. Öyle sürekli bir Luna Park'ta gibiyim.
La yavaş, al arabanı geri, al arabanı geri. La vurmayın, vurmayın Zuhal'ime. Al arabanı geri.
Aşkım hep ben sana çarpıyorum. Sen de bana çarpsana.
Ben sana kıyamam ki balım.
Ay çok mutluyum aşkım.
Sen mutlu olunca ben daha çok mutlu oluyorum.
Lan ne biçim Karadenizlisin, ne mıska geçisin. Askere nasıl gideceksin? Bir tane balon bile vuramadın.
Bahane bahane. Bir tane daha atacağım.
La dur, tamam şaka yaptım la şeytan doldurur. Tamam bir tane daha attıracağım sana. Ver, ver.
Temel hani vuramazdım? Bak kazandım Aytu.
Temel! Temel! Yardım edin! Yardım edin! Doktor yok mu? Ambulans çağırın! Temel! Temel!
La kardeşim aklın başında mı?
Yok ködüm de.
Ben böyle bela insan görmedim. Herif çizgi film karakter. Kartondan sanki. Hiçbir şey olmuyor.
Ölmedi mi?
Patron attı efendim.
С Темелом разобрались, шеф. Но башку перенести не могу.
Amirim Rize'den mobese kayıtları geldi.
Bu kadını tanıyor musun?
He, Yusuf Emice'nin Songül.
Altınlarla bir ilgisi olabilir mi bu saldırının?
Olur mu öyle şey amirim? Yusuf Emice benim düğünde bir çeyrek altın takmadı diye aramızda husumet olur mu?
Onu demiyorum oğlum. Teslim ettiğin altınlarla bir ilgisi olabilir mi?
Olamaz.
E nedir senden alıp veremediği?
Şimdi şöyle, babamla Yusuf Emice zamanında Songül'den beni baş göz etmek istiyorlardı. Ama benim sevdalım var deyince vazgeçtiler.
Amirim imzanız geliyor.
Peki sen gidebilirsin Temel kardeşim. Biz araştırmaya devam ediyoruz. Göz önünde ol, bir yere kaybolma.
Trabzonspor'un maçı bu hafta içeride değil mi?
Evet.
İstesem de bir yere gidemem. Hadi sağlıcakla. Balım, Yusuf Emice'nin kızı Songül yok mu?
Ha.
O vurmuş.
İyi de senden ne beklentisi var ki o kadının? Yani sen evli barklı bir adamsın artık.
Evlendiğimi bilmiyor herhalde. Keşke ona da bir tane davetiye yollayaydık.
Sen yine de dikkat et aşkım.
Ya zaten amir ben ayarlayacağım dedi, araştıracakmış. Sen merak etme ya, biz hallederim.
Ne oldu la? Kim vurmuş sana?
La bir dur kan boğay beni. Komiser kafamı odunla vuran Songül'e kilitlendi kaldı ama karambolde ateş eden birini gördüm.
Lan ne dersin? Kim ateş etti sana?
Böyle uzun saçlı, nalet suratlı Rus'a benziyor.
Lan niçin duymadın kimse sesini?
Lan nereden duyayım? Herif lan bir lan bir mi ateş ettik? Annesinin meziyet lambasını sıktım, tabancasına susturucu takmış.
La sana mı ateş etti Zuhal'e mi?
Ortaya karışık ateş etmiş. La ya halime geleydi? Bunu yapan dokuz kusurlu harekatın dokuzunu da yapmıştır uşaklar. Onu bulup koyacağım çıktığı yere. Teke tek atlayacağım onu.
Ee, nasıl bulacak ulan?
Trabzon'dadır şerefsiz. Onun anasını, danasını, iki dünyasını dar edeceğim.
Lan niye duruyoruz o zaman? Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Birader Keskin Sokak yirmi dört numarayı biliyor musun?
Tamam. Ne diyorsun? Etme, etme!
Ha, geç geç indir elini gel buraya. Heh, Keskin Sokak. Al abini. Şimdi bak. Bale gidiyorsun böyle. Anlar mısın? Ha buradan. Ha böyle dön. Medun da hale de gideceksin aslında bak şimdi yani ha buradan. Lan ha orada kimse yok mu ya? Adres tarif ediyoruz. Şimdi bak birader. Şimdi ha buradan gidiyorsun. Anlar mısın? Nenem la ilahe illallah ya. La bir durun da yerinize ya. Herif aradığı adresi bulamayacak ya. Dombalak.
Allah! Yandım anam!
Ne yandın? Ne oldu yandın? Sen şimdi nereye gidiyorsun?
Direkt en yakın hastaneye gideceğim. Psikopat iple.
Ağzını bozma. Şimdi bak senin aradığın adres nerede biliyor musun? O hastanenin hemen yan tarafı. Rica ederim bir şey değil. İyi günler, iyi günler.
Benim ben ta!
La terbiyesiz! Pislik!
Lan ne ettin?
Adres tarif ettim.
E gene vurdun adamı.
Ne yani Temel? Adam aradığı adresi bulamazsın mı ya? İnsanlık geldi mi?
La sen ne manyak bir adamsın ya. Trabzon'a vurmadığın adam kalmadı.
Hah şimdi adres tarif ettik de kusur mu işledik yani?
Lan namı öküzü gibi bakmayın. Gidip bari Rus'u bulalım. Aga, bir tane Rus arayırık.
Bizde öyle şeyler olmaz kardeşim. Başka kapıya.
Ya yağlı yedin dilin kayay ya da mermiden hızlı koşarsın he.
La öyle değil. Rus bir adam arıyorum. Var mı otelde kalan Rus?
Müşterilerimiz arasında Rus yok.
Öyle de canımı ye ne gider yaparsın.
Ha Temel kanka. Öyle olma ya. Talip da arayalım.
Doğru diyorsun la. Turgay, biz seninle bu yanlı gidelim. Siz daha bu yanlı gidin.
Tamam.
Bana bak şu an. Ha böyle uzun saçlı, ha bunun gibi beş suratlı bir Rus arıyorum.
Ya böyle saçı sakalı karışık anlar mısın?
Yandaki berbere bakacaksınız. Bizde öyle biri yok.
Berbere mi? La dalga mı geçeceğim ben de? Dipsiz.
Ha buraya berber yazıyor da.
Kolay gelsin.
Sağ olun beyefendi.
Ha böyle uzun saçlı, Matrix gibi giyinmiş, Galas gibi bir Rus kalayım mı otelinizde?
Özür dilerim, öyle birini hatırlamıyorum.
Ha bu hatırlamana yardımcı olur belki ha?
Trabzonspor Fenerbahçe maçı bileti.
Hem de numaralıdan ha.
Az önce otelimizden ayrıldı.
Kesin havaalanına gideyim.
İyi de bu geçen senenin maç bileti.
La ben de sana bu sezonun biletini verecek göz var mı ya?
Koş la koş la koş.
Kaçtı bok yiyen. Kara tavuk gibi kaçtı.
Turgay Ganga, var mısın?
Eh. Lan ne diyorsun? Elbet varım. Biri benim kardeşime mermi sıkacak, gidip hesabını sormayacağım.
O zaman Moskova'ya gidiyoruz. O Abramovich denen Sibirya ayısına gününü gösteriyoruz.
Tamam. Sen, sen görürsün.
Allah'ım, bana Temel'i öldürme fırsatı verdiğin için çok teşekkür ediyorum sana.
Dur. Tutu azdı. La gözüm kör olsun sizi tanıdım.
Uy! Sümela'nın bekçisi. Temel uç deyince uç!
Kaçmayın ulan nenem olsun bütün yutarım sizi.
Allah'ım, sana az önce biraz erken teşekkür ettim galiba. La bu it benim kokumu alayım, ne oluyor anlamayayım ki, koruyayım mısın onu?
La Turgay dur. La dur ölüyorum.
Bak kesildim. Uh! La adamda ne görev aşkı varmış la. Kaç ay geçti Sümela'ya beleş girdiğimizi unutmadı ya.
La oğlum niye kaçarsınız, bir şey etmeyeceğim.
Lan ne bilelim. Sümela'ya beleşsiz girdik ya. Onun için düştün peşimize sandık.
La yok oğlum zaten kovdular beni işten. İş arayırım, var mı bir tanıdığınız iyice adam?
Öyle desene.
Lan ne dersin? La bizim de işimiz gücümüz yok ama sağlam bir arkadaş grubumuz var.
Lan ne de güzel koşarsın. Gel katıl bize. Açsak yapımız aç, toksak yapımız tokuz.
Vallahi esse mi diyorsunuz? La uşaklar bu kriz var ya anamızı ağlattı.
Haydi.
Karışık ya. Hep kafam böyle her şeyle karışmış durumda. Ne yapacağım diyor. Ya sen arkadaş değilsin.
La bir sus.
Ya kafamı şişirdin Usam ya. Saf mısın sen? Ne der dedisin onu? Al parayı koy cebine.
Al parayı koy cebine.
Ha?
Oğlum içim rahat etmiyor da.
Gel babandan icazet alalım. Yalnız paranın yüzde onunu alırım ona göre.
Necati Hoca ederse seni de görürüm.
Sen onu bana bırak. Yürü haydi.
Yürü hadi.
Koş lan dedenin elini. Selamünaleyküm babacığım.
Aleykümselam. Hoş geldin torunum. Oo İdris. Neredesin sen ya İdris? Ne çamaya geliyorsun, ne kahveye uğrayıyorsun.
Şey, e, antrenmanlardan, maçlardan fırsat olmaydı hocam.
Babacığım, İdris sana bir şey danışacakmış yüksek müsaadelerinle.
Nedir?
Hocam biliyorsun ben amatör kümede top oynarım. Bu hafta sonunda çok önemli bir maçımız var.
Kaleciniz mi yok? Kaleye mi geçeyim?
<laughs> Yok hocam, e, şimdi rakip takımın yöneticisi Ba, İdris bu maçta sen gol atma, sana beş bin lira para vereyim dedi.
Sen ne dedin o ha?
Ne yapayım hocam ben şimdi, alayım mı o parayı? Bin lirasını fakir fukaraya versem, bir de kurban kessem caiz midir, ne dersin?
Ula itoğlu itin onde gideni. Sen şimdi şike yapacaksın, benden icazet istiyorsun he?
Yok şimdi sen yanlış anladın hocam.
Neyi yanlış anladım ulan ben? He? Yiyeceksiniz her türlü halti, karıştıracaksınız her türlü herzeyi. Ondan sonra fakir fukaraya üç beş kuruş dağıt, bir kurban kes, oldu. He? Ula siz dinimizi ne zannediyorsunuz? He? Allah'ı mı kandırıyorsunuz? Eşek oğlu eşek! Siktir git karşımdan! Lan yürü git! Yine yiyeceğini siktiğimin uşağı! Git!
Ya sen babama bunu mu soracaksın? Terbiyesizin evladı. Tingil!
Tingil! Bunların dini imani para olmuş ya.
Hiç!
Ulan Haydar Dümen'in yazboz köşesine benzettiler beni ya.